Evet arkadaşlar, şimdi mor renk kırmızı ve mavi renklerin karışımından elde edilir. Şekilde eş boyutlu ve saydam 3 dairesel levha verilmiştir. Bu levhaların kendi içinde eş bölmeleri kırmızı ve maviye boyanmıştır. 3 levha merkezleri çakışacak şekilde üst üste getirilip her biri saat yönünde 90 derece döndürüldükten sonra üstten ışık kaynağı tutuluyor. Son durumda oluşan daire levhanın yüzde kaçı mor renk tonlarında görünmez diye sormakta. Şimdi her birini arkadaşlar ne yapacağım? Saat yönünde, yani bu yönde 90 derece çevireceğim. Tamam, şimdi 90 derece bunu çevirdiğimde şöyle yapalım. Şöyle çizelim. Ben bunu 90 derece çevirirsem, ben şunu bir bulayım. Şu şekilde. Nasıl bir görünüm elde edeceğim? Şöyle yapalım. Şekil 1 için. Burası arkadaşlar kırmızıydı. Kırmızı buraya gelecek. Burası kırmızı olacak. Şurası mavi olacak. Şu şekilde. Ve şekil 1 böyle olacak. Şimdi bunu 90 derece çevirirsem hemen çiziyorum. Şu şekilde 4'e böldüm. Bu kırmızı buraya gelir. Bu kırmızı buraya geldi. Burası mavi. Burası kırmızı. Ve burası mavi oldu. Şimdi bir tane daha çiziyorum. Şu şekilde. Şimdi hatta bunu şöyle çizeceğim. Daha iyi anlaşılsın diye. 90 derece çevirdiğimizde bu mavi 45. Şöyle düşünün. Şu şekil aynen buraya gelecek. Aslına bakarsanız çok değişen bir şey olmayacak. Bunu 90 derece çevirdiğimizde mavi, kırmızı, mavi, kırmızı, mavi, kırmızı, mavi ve kırmızı olacak yine. Aynı şekilde elde edilecek. Şimdi bunları üst üste koyduğumuzda kırmızı ve mavinin üst üste geldiği durumda ne elde ediyorum? Mor elde ediyorum. Şimdi şöyle yapalım mı? Ben bunu bunun üstüne çizeyim. Bu durumda arkadaşlar burası mavi. Pardon. Şöyle geri alacağım bunları. Bakın bunu bunun üzerine koyuyorum. Burası mavi oluyor. Bakın burası kırmızı oluyor. Burası mavi oluyor. Burası kırmızı oluyor. Tamam. Şimdi bunu bunun üzerine koyduğumda burada arkadaşlar şu şekilde çizeyim isterseniz. Kırmızı buraya gelecek.
Mavi buraya gelecek. Kırmızı buraya gelecek. Mavi buraya gelecek. Burası arkadaşlar ne olacak? Kırmızı olacak. Burası mavi olacak. Ve burası kırmızı. Ve burası da arkadaşlar mavi. Şimdi dikkat ederseniz şu bölme komple mavi. Şu bölme komple kırmızı. Diğer bütün bölmelerde hem mavi var hem kırmızı var. O zaman mor ve tonları görünecektir. Şimdi bu durumda arkadaşlar burada 8 parça var. Ve 8 parçadan 2 tanesi mavi ve kırmızı, yani mor dışında herhangi bir renk göründüğü için bu ifadenin yüzde kaç olduğunu bulmaya çalışacağım. Şunlar gitti. Burada arkadaşlar 1 bölü 4 var. İçler dışlar çarpımı 4x'in değeri 100 ise buradan x'in değeri arkadaşlar 25 gelecektir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi türdeş ve homojen çubuk şeklindeki cisimlerin ağırlık merkezi tam ortadadır. Ağırlık merkezinden desteklenen veya asılan cisimler şekilde olduğu gibi dengede durabilir. Aşağıda ağırlık merkezinden desteklenmiş türdeş homojen bir çubuk verilmiştir. X, Y'den büyük olmak üzere bu çubuğun sağ ucundan x santim, sol ucundan da y santim kestiğimizde burada arkadaşlar bakın buradan daha fazla kestiğim için bu ağırlık merkezine ne yapmalıyım? Sola doğru kaydırmalıyım. Değil mi? Tamam, o zaman sağ seçeneklerini ne yaptım? Eledim. Tamam, bunu bir tekrar anlatayım isterseniz. Buradan daha fazla kestiğim için burası kısa kaldı. Burası uzun kaldı. Orta noktanın kesinlikle sol tarafta olduğunu biliyorum. O yüzden sola doğru kaydıracağım. Şimdi bu çubuğun arkadaşlar başlangıç uzunluğuna eğer ki burada 2A dersem, bu durumda orta noktası A olduğu için bu şu anda nerede durmakta? A'da durmakta. Ancak burada arkadaşlar ben çubuğun boyunu bir taraftan x santim bir taraftan y santim kestiğim için çubuğun yeni boyunun 2A eksi x eksi y olduğunu biliyorum. Bunu 2'ye böldüğüm zaman ise arkadaşlar buradan şunu elde ettim. Bu ifade artık ne oldu? A eksi burada arkadaşlar x eksi y bölü 2 oldu. O halde benim bu çubuğu ne yapmam lazım? Sola doğru x eksi y bölü 2 kaydırmam lazım. Doğru yanıt C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi bir yazılım şirketi işe başvuranları başvuranların bilgilerine dayalı bir puan belirleyip bu puana göre mülakata çağırmaktadır. Ç puanı olarak adlandırılan bu puanın hesaplanmasında aşağıdaki bağıntı kullanılmaktadır. Aynı tarihte başvuru yapan ve aşağıdaki bilgileri verilen 4 kişi içerisinde en yüksek puana sahip 2 kişi mülakata çağrılacaktır. Verilenlere göre arkadaşlar mülakata hangi iki aday çağrılacaktır diye sormakta. Şimdi arkadaşlar ben burada Berk'in puanını hesaplamakla başlayacağım. Ne yapıyormuşum? Berk'in Ç puanını hesaplamak için 50 ile diploma notunu çarpıyormuşum. Diploma notu 60 olduğu için bunu 50 ile çarparsam ne elde ediyorum? 3000 elde ediyorum. Artı 30 ile yabancı dili puanını çarpacağım. Burası 1500 gelecek.
Artı 20 ile neyi çarpıyorum? Başvuru tarihi ile mezuniyet tarihi arasındaki farkı çarpıyorum. Şimdi başvuru tarihinin ne olduğunu bilmiyoruz ama burada arkadaşlar başvuru tarihine eğer ki x dersem mezuniyet tarihi 1995 olduğu için burada ne oluşacaktır? 20 çarpı x eksi 1995 oluşacaktır. Burada arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hani işimizi kolaylaştırması açısından sonuçta burada x'in ne olduğu, yani başvuru tarihinin ne olduğu sonucu çok fazla değiştirmeyecek. Hatta hiç değiştirmeyecek. Çünkü hani 2000 yılında bunu hesaplıyorsak şuradaki fark 5 gelecek. Şu fark. 2010 yılında hesaplıyorsak buradaki fark 15 gelecek. Evet, Ç puanları değişecek ama burada arkadaşlar Berk'in, Ceren'in, Elif'in ve Zeynep'in Ç puanları arasındaki sıralama değişmeyecek. O yüzden ben burada arkadaşlar işimi kolaylaştırması açısından X ifadesini, yani başvuru tarihini ne olarak alacağım? Şöyle bakıyorum seçeneklere, 2005 olarak alacağım. Çünkü hepsinden de büyük olması lazım. Eğer ki arkadaşlar X yerine 2005 yazarsam burası 10 yapar. 10 ile de bunu çarptığımda burası 200 yapmıştır. Bunu ne yapacağım? 100'e böleceğim. Umarım başvuru tarihini nasıl 2005 aldığım anlaşılmıştır. Yani sonuç olarak 2007 alsam da burada arkadaşlar bu 4 kişi arasında sıralama değişmeyecektir. O yüzden işimi kolaylaştırması açısından 2005 olarak tercih ettim. Şimdi bu durumda arkadaşlar yukarısı ne yaptı? 4500, 4700. 4700 100'e bölersem Berk'in puanı 47 geldi. Devam ediyorum. Ceren'in puanına bakacağım. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? 50 ile diploma notu olan 80'i çarptım. Burası 4000 geldi. 30 ile yabancı dil puanı olan 40'ı çarptım. Burası 1200 geldi. Şimdi 2005 yılından 1993 yılını çıkartırsam 12. 12 ile 20'yi çarparsam burası ne yapacaktır? 240 yapacaktır ve bu ifadeyi ne yapmalıyım? 100'e bölmeliyim. 5200, 5440, bunu 100'e bölersem burada arkadaşlar 54,4 puanını elde ettim Ceren için. Şimdi geldik Elif'e. Burada arkadaşlar çizgimi çizdim. Elif'in diploma notu 60. 60 ile 50'yi çarparsam burası 3000 yapar. Yabancı dili puanı 60. Bunu 30 ile çarparsam burası 1800 yapar. Başvuru tarihini 2005 olarak almıştım. Bu iki ifade arasındaki fark 13. 13 ile 20'yi çarparsam burası 260 yapacak ve ben bu ifadeyi ne yapacağım? 100'e böleceğim. 3000, 4800 ne yaptı? 5060 yaptı. 5060 arkadaşlar 100'e bölersem ne elde ediyorum? 50,6 elde ettim puanını. Şimdi bu arkadaşımıza bakacağız. Çizgimi çizdim.
Diploma notu arkadaşlar 70. 70 ile 50'yi çarparsam burası 3500 yapar. Artı 30 ile yabancı dil puanını çarparsam burası 1500 yaptı. 2005 yılında başvurmuş. 2001 aradaki fark 14. 14 ile 20'yi çarparsam burası 280 olacak ve ben bu ifadeyi ne yapacağım? 100'e böleceğim. Eşittir diyorum şimdi. Ne yaptı burası? 5000 yaptı. 5280 100'e bölersem puan ne geldi? 52,8 geldi. En yüksek puana sahip olan iki kişi görmüş olduğunuz gibi Ceren ve Zeynep'tir. O halde arkadaşlar doğru yanıt E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi bir bankamatikten para çekmek isteyen Büşra bankamatikten çekeceğiniz tutarı 50 TL ve katları olarak giriniz uyarısını almakta ve bu durumla ilgili şunlar bilinmekte. Bankamatikte yeterli sayıda 50 TL, 100 TL ve 200 TL'lik banknotlar var. Büşra bankamatikten 650 TL çekecek. Bankamatik her kağıt paradan en az bir tane olacak şekilde 650 TL'yi ödemekte. Buna göre bankamatik Büşra'nın çekeceği tutarı kaç farklı şekilde verebilir? Şimdi öncelikle arkadaşlar Büşra 650 TL çekerken bir tane 200, bir tane 100 ve bir tane 50 TL'yi mutlaka almalı ve 350 TL'yi nasıl alacağını kesinlikle biliyorum. Bu durumda arkadaşlar toplamda 650 TL alabilmesi için burada geriye kalan ne var? 300 TL var. Bu 300 TL'yi acaba bankamatik bize kaç farklı şekilde verebilir? Yani şu kısım garanti. Bir tane 200, bir tane 100, bir tane 50 vereceği için 350'yi nasıl alacağımı biliyorum. Önemli olan burada 300'ü nasıl alacağım. Şimdi ne yapacağım? Burada arkadaşlar şu 300 ifadesini nasıl alabilirim? Bir tane 200, bir tane 100 alabilirim. Tamam, çok güzel. Peki başka nasıl alabilirim bu 300'ü? Burada 200'ü kullandım. Bir daha kullanayım. Bu 100'ü ise arkadaşlar burada 50-50 alayım. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Şimdi başka ne yapabilirim acaba? 200 bir tane aldığım zaman durumları konuştuk. 2 tane 100 alabilirim. Bu arada 2 tane değil 3 tane 100 alabilirim. Ne yapar? 300 yapar. Devam ediyorum. Şimdi 2 tane 100 alırım. Buradaki 100'ü ise arkadaşlar 2 tane 50 lira şeklinde alabilirim. Başka ne var? Bir tane 100 aldım. Buradaki 100'ü de 50-50 alacağım. Ve buradaki 100'ü de yine 50-50 alacağım. Ve son olarak bence son, başka yok, gene düşünürüz ama buradaki 100'ü 50-50 aldım. Burada 50-50 var. Ve burada arkadaşlar gene 50-50 var. Ve bu durumda da 1, 2, 3, 4, 5, 6 farklı durumda çekebiliyorum. Doğru yanıt B seçeneğidir.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bir handbol turnuvasında K, L ve M takımları arasında oynanan maçlar ve atılan goller tabloda verilmiştir. Bu üç takımın oynadığı 3 maç için şu bilgileri biliyorum. En az golü M takımı attığına göre K'nın attığı gol sayısı en çok kaçtır diye sormakta. Şimdi K takımı arkadaşlar hiç maç kaybetmemiş. L takımı maçlardan yalnız birini kazanmıştır. Bu maçlardan biri berabere bitmiştir. M takımı hiçbir maçı kazanamamıştır. En çok golü K takımı atmıştır. Ve arkadaşlar M takımı 16 gol atmıştır. Bunları biliyorum. Şimdi bu durumda arkadaşlar neyi soruyor bize? K'nın attığı gol sayısı en çok kaçtır diyor. Şimdi şuradan başlayalım. K takımı hiç maç kaybetmemiş ve L takımı arkadaşlar maçlardan yalnız birini kazanmıştır. Şimdi K takımı hiç maç kaybetmediyse burada kazanan takım K takımı. O zaman L takımı bu maçı kaybetti. L takımı maçlardan bir tanesini kazandıysa burada kazanan takım L takımı ve burada kazanan takım K takımı hiç maç kaybetmediği için kim olacaktır? K takımı olacaktır. Zaten M takımı bu durumda hiçbir maçı kazanamamış olur. Tamam. Burada arkadaşlar bakın dikkat edin, maçlardan bir tanesi berabere bitmiştir diyor. Maçlardan bir tanesi berabere bittiyse burada arkadaşlar L takımı bir maçı kazandı. Tamam. Bir maçı kazandığını biliyorum. Değil mi? K takımı hiç maçı kaybetmemiş. O zaman şu iki maçtan bir tanesinin berabere bitme durumu söz konusu. Yani şu ikisinden bir tanesi berabere bitmiş. Çünkü L takımının mutlaka bir maç kazanması lazım. K'yı yenemeyeceğine göre M'yi yenmiştir. Ve bu iki maçtan bir tanesinin mutlaka arkadaşlar berabere bitmiş olması lazım. Şimdi ben burada K takımının attığı gol sayısının fazla olmasını istiyorsam bence şunu yapayım. Şu maç berabere bitsin. Çünkü bakın burada K takımı 11 sayı, L takımı 11 sayı attığında 22 sayı atılır toplamda ve beraberlik söz konusu olur. Alt tarafı alsaydım 9-9 olacaktı. Onu istemedik. Tamam, şimdi buraya geldim. Tabii o durum da belki ilerleyen zamanlarda değerlendirmeye alınabilir ama şu anda K ve L'nin burada berabere kaldığını varsayalım. Şimdi M takımı 16 tane gol attı. En çok golü K takımı attı. Şimdi sorunun gidişatına bakılırsa ben burada M takımının 16 tane gol atmış olmasını ancak şöyle kullanırım. Bu beraberliği buraya değil de nereye vereceğim? Aşağı vereceğim. Az önceki mantığım çok büyük bir ihtimalle hatalı çıkacaktı. Burası 9, burası 9 olacak. Şimdi M takımı 16 tane gol atmışsa 9'unu burada, 7'sini burada attı. O zaman L takımı 8 tane gol atmış oldu. Tamam. Şimdi ne diyor bize? K'nın attığı gol sayısının en fazla olması lazım. Şu an M 16 gol attı. En az golü 16 golse demek ki arkadaşlar L'nin burada 17 gol atması lazım. L burada 9 gol attıysa Toplam 22 gol olması için buranın arkadaşlar ne olması lazım? 13 olması lazım. 13 ile 9'u topladığımda da Kaan'ın attığı gol sayısının en fazla 22 olduğunu bulurum. Doğru yanıt E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi bir futbol takımının antrenmanı sırasında antrenör aşağıdaki kurallara göre pas çalışması yaptırmaktadır. 1'den 11'e kadar forma numarasına sahip oyuncular bir daire oluşturmuştur. Tamam. Sırayla her bir oyuncu ortaya geçip diğer oyuncularla her birinin forma numarası kadar pas çalışması yapmalıdır. Örneğin 3 numaralı oyuncu ortaya geçince 1 numaralı formayı giyen arkadaşı ile bir pas, 2 numaralı formayı giyen arkadaşı ile 2 pas ve 4 numaralı formayı giyen arkadaşı ile 4 pas çalışması yaparak devam etmiştir. Buna göre ortaya geçen iki oyuncu diğer oyuncularla toplam 118 pas çalışması yaptığına göre bu iki oyuncunun forma numaralarının toplamı kaçtır diye sormakta. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 1'den 11'e kadar sayılar var. Ben 1'den 11'e kadar olan sayıları topladığımda ne elde ediyorum? 11 çarpı 12 bölü 2'den ne elde ettim? 66 elde ettim. Şimdi burada arkadaşlar olay şu. Normalde 1'den 11'e kadar olan sayıları topladığımda 66 elde ediyorum. Ama ortaya geçen oyuncunun numarası işte atıyorum x ise burada kendisiyle çalışamayacağı için x tane pası atmamış oluyor. Devam ediyorum. Eğer ki ortaya geçen oyuncunun forma numarası y ise kendisiyle çalışmadığı için 66 tane pastan y tanesini atmayacak ve bunların toplamı burada 118 yapacak. Yani toplam pas sayısının 118 olduğunu biliyorum. Bu durumda buradaki ifade hesaplandığında 132 eksi ne elde ettim? X artı y elde ettim. Bu ifade 118'e eşittir. Buradan arkadaşlar 118'i karşıya alırsam x artı y ifadesinin ne olduğunu bulacağım? 14 olduğunu bulacağım. Doğru yanıt D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi bir okulda koçluk sistemi uygulanmaktadır. Bu sistemde tüm öğrenciler her bir öğretmende eşit sayıda öğrenci olacak şekilde gruplandırılmıştır. Başlangıçta her öğretmenin grubunda 14 öğrenci varken 5 öğretmenin tayini çıkınca gruplandırma yeniden yapılmıştır. Son durumda her bir öğretmenin grubunda 16 öğrenci yer aldığına göre okuldaki öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi okulda x tane öğretmen varken her öğretmen arkadaşlar 14 tane öğrenci düşmekte ve bu ifade arkadaşlar bize neyi verecek? Öğrenci sayısını verecek. Eğer ki okuldaki x tane öğretmenden 5 tane öğretmenin tayini çıkarsa bu durumda arkadaşlar her bir öğretmene 16 tane öğrenci düşecek ve bu ifade de bana yine neyi vermeli? Öğrenci sayısını vermeli. Şu iki ifadenin birbirine eşit olduğunu biliyorum zaten. O halde 14x ifadesini burada 16x eksi 80'e eşitleyeceğim. Ve bu durumda arkadaşlar 2x ifadesinin değeri 80. Dolayısıyla x'in değeri ne gelecek? X'in değeri 40 gelecek. Eğer ki bu iki ifadenin herhangi bir tanesinde x yerine 40 yazarsam 14 ile 40'ı çarptığımda ne elde ediyorum? 560 ifadesini elde ediyorum. Doğru yanıt D seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, şimdi reklam ve tanıtım faaliyetleri yürüten bir şirket Korukent ve Güneşli adındaki iki farklı mahallede broşür dağıtımı yapacaktır. Bu faaliyet ile ilgili bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. Şirket Korukent Mahallesi için 16, Güneşli Mahallesi için 12 kişiyi görevlendirmiştir. Her iki mahallede de her iki mahalleye eşit sayıda broşür dağıtılacaktır. Her iki mahallede görevli kişilere broşürler eşit sayıda paylaştırılmıştır. Birinci gün her iki mahalleden dörder kişi göreve çıkmış ve dağıtmaları gereken broşürleri dağıtmışlardır. Gün sonunda Korukent Mahallesi'nde dağıtılması gereken broşür sayısı Güneşli Mahallesi'nde dağıtılması gereken broşür sayısından 1200 fazla olduğuna göre başlangıçta her iki mahallede dağıtılması planlanan toplam broşür sayısı kaçtır diye sormakta. Şimdi ilk bilgi şu. Ben neyi biliyorum arkadaşlar? İki farklı mahallede broşür dağıtımı yapacağım. Ve arkadaşlar her iki mahalleye de eşit sayıda broşür dağıtacağım. Şimdi burada Korukent Mahallesi'nde 16, Güneşli Mahallesi'nde 12 kişi görevlendirdiysem şöyle yapalım. 48x tane 48x tane broşürü Korukent Mahallesi'nde ve 48x tane broşürü de arkadaşlar Güneşli Mahallesi'nde dağıtacağımı varsayalım. Şimdi her iki mahallede görevli kişilere broşürler eşit sayıda dağıtılmıştır. Eğer ki arkadaşlar Korukent Mahallesi'nde 16 kişi görevlendirdiysem yazayım isterseniz Korukent diye şöyle kısaltma yapalım. 16 kişi görevli. Demek ki arkadaşlar her bir görevliye 3x tane broşür verdim ve bunları dağıtmalarını istedim. Şimdi her iki mahallede 4'er kişiyi göreve çıkarttıysam Korukent Mahallesi'nde toplamda arkadaşlar 12x tane broşür dağıtacağım. Geldim Güneşli Mahallesi'ne. Arkadaşlar Güneşli Mahallesi'nde 12 kişi görevlendirdiysem 48x tane broşürü 12 kişiye eşit olarak paylaştırırsam her bir arkadaşa ne kadar broşür verdim? 4x broşür verdim. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Güneşli Mahallesi'nde de bir günde 16x tane broşür dağıtacağım. Çünkü 4 tane görevliye ne yaptım? Dağıtıma çıkarttım. Şimdi bu durumda ben eğer ki 12x tane broşür dağıttıysam burada arkadaşlar 36x broşür kaldı. Eğer ki 16x tane broşür dağıttıysam burada arkadaşlar 32x tane broşür kaldı. Ve soruda verilen bilgiye göre bu adam bu adamdan 1200 fazlaymış. Yani 4x ifadesinin değeri burada 1200 ise x'in değeri ne olmalı? 300 olmalı. Ne diyor bize? Başlangıçta her iki mahallede dağıtılması planlanan toplam broşür sayısı. Şimdi Korukent Mahallesi'nde 48x tane, Güneşli Mahallesi'nde 48x tane, toplamda arkadaşlar 96x tane broşür dağıtmayı planladım. X değeri burada 300 olduğu için 96 ile 300'ü çarptığım anda bu ifadenin sonucu ne gelecektir? 9600, bunu 3 ile çarparsam 0, 0, 8, 1, 27, 28 yapar. Doğru yanıt C seçeneğidir.